Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gale'ı yüz kupa yapacağız. Arkadaşlar bir video çektim de <laughs> ilk videom oldu da çekemedim ya. Ses gelmiyordu. Şimdi kasalım arkadaşlar. Gale'a kostüm çıktı bir de üstüne. Gale çıktı, sonra üstüne bir de Gale'ın kostümü çıktı. Evet arkadaşlar. Size kendim hakkında bilgi vereyim. Ee, ben on iki yaşındayım. Adım Çınar, soyadım Çakıroğlu. Ee, Diyarbakırlıyım. Ee, işte arkadaşlar, yani böyle Gale'ı yüz kupa yapacağız. Çok bir şey yok aslında. Kuzenim de yanımda oturuyor. Kuzenim zaten videosunu çekti. Ee, birlikte aslında çekmiştik. Benim yanım, yani benim ses gitmediği için ve onun da videosu yarımda kaldığı için o direkt düzeltti ama benim ses düzelmedi. Şimdi sesli olacağına eminim. Arkadaşlar ben Gale'ı seviyorum da benim ana hesabımda değilim ben. Benim ana hesabım on bir bin kupa. İşte benim e, hesabımda da çekeceğim bundan sonra. Bu annemin telefonu. Ben annemin telefonunda çektim ilk videomu. Neden? Çünkü e, ben aslında kendi videolarımı artık şeyde çekeceğim. Başka telefondan, yani kendi şahıs telefonumdan çekeceğim. Çektikten sonra işte annemin telefonuna atacağım ve annem de benim annem telefonu alacağım. İşte e, az önce teyzem geldi, kusura bakmayın. Kusura bakmayın ya sesten. Yanında kuzen, maymun kuzenlerim maymun maymun şeyler yazıyorlar. <laughs> Bir de bağırıyorlar. Çok sinir oldum ya. Bir şa-, iki tane şabalık koyma vardır aklımda. <laughs> Kardeşim de var içinde, kuzenimin de kardeşi var. Bir de bir tane daha kuzenim var.
Çok konuşmaya gerek yok ya valla. Boş yapmaya hiç gerek yok. Ne konuşacağız, ne konuşacağımı bilmiyorum zaten. Arkadaşlar kanalım ismi Sasuke. Sizin desteklerinizle büyük bir aile olabiliriz. İlk videom yani inşallah güzel beğenilir. Yani sizler dileğiyle. Az önce gizemli yazdı ve şey çıktı. Ne çıktı işte. Pem çıkmış. İleriye bağırıyor yanına. Ağlayacağım. Video çekiyoruz burada ya. Arkadaşlar evde size söz veriyorum. Daha sakin çekeceğime eminim. Kardeşim. Benim de kardeşim var ama yani o çok ses çıkartmıyor. Üçü bir araya gelince monkeyler. Hadi. Hı, orta sahada. Attım be ya. Hayır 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 hayır. Atıyor da. At lan. Ha, bitti. Her şey için çok özür dilerim. Çok fazla ses geliyor. Oo, biraz çıldıracağım. Çok bağırıyorlar. otuz sekiz kupa oldu ya. Kuzenim de yanında motor oyunu oynuyor. <laughs> Ekstrem motor. Kuzenim gitti şimdi. Şimdi kuzenim yok. Allah. Gale be. Gale'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. Gale'da hiper şarj var mı? Var var, doğru var. Bilmiyorum. Benim şahsi hesabımda daha fazla video çekeriz. Daha fazla zaten annemin kanalına atacağım. Genellikle video çekerek yaparım ya. Şimdi uğraşacağım. Tek oynaya basacağım full ya. elli kupada tek oynayacağım. Zaten ekstrem motor da oynarız arkadaşlar. Motor oyunu bende de var. Bir sürü oyun çekeceğim ya. Bugün hatta çekerim ha. dört beş tane oyun çekerim ya. Yok bugün çekemem. Yarın. Hayır ben öldüm. Attım attım ne attım.
Topa gidin, topa gidin. <laughs> Bizim Şeli ne yaptı lan? Edgar. Ben, ben nerede? Bir maç daha. Arkadaşlar e, yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazın. Ona göre çekerim. Ha lan. İnternet. Ha ne oldu? Gol attı. Ne oluyor? Ne oluyor? İnternet niye bu kadar kötü? Arkadaşlar kusura bakmayın, internet acayip kötü. Lan ne oluyor? Bombili ya. Aa bu ne? Bu ne alaka ya? Bu ne alaka? Yeni güncelleme geldi. Güncelleme yeni geldi la, bu ne? Kuzenim yanımda bana bilgi veriyor. Oo, adam gitmiş atmış bile la o. Oğlum biz ne yapıyoruz le? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ya ben oynamasam bile adamlar atıyorlar. Bu kadar basit la. Hıt, ne oldu? Ee, ee, gittin. Ee, ee. Ee, ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar benim kuzenimin adı Kaan Pro. Sizlere söyleyeyim. Kanal ismini değiştirebilirim. Hiçbir bilgim yok. Oyun videoları atarım. Shorts atarım. Şunu bunu atarım. Ama video atmaya çalışacağım. Oldu, hiçbir bilgim yok. Burada şeyim çok mantıklı. Ayağım ağrıyor. Ay şöyle. Ha. Canım on iki. Birbirlerine şöyle ulti çakıyor ve bizim şeyi aldı. Ha. Diğer şeyle botla, botla, botla. Gulu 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 gulu. Hoppa, siz gidin bir ya. Hızlandım, hızlandım. Çaki çaktım. Hızlandım. Hoppa, köşeye bitirdim. Alamıyorum ama böyle olmaz. Günler oldu aramızdan, bak yıllar oldu. Zaten hayat çok zordu. Helalsin lan Şeli. Atarsa.
Ağlama emojisi çakalım. Hoppa siz bir gidin ya. Hayır ulti. Ayıp. Çok ayıp. Botlara da yenilirsek yani. Ağlayacağım. Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım anlatsan. yüz iki kupa oldu be. Hey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzereydi. Diğer videolarımızı sakın kaçırmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.